Modern bir laboratuvar kuruyoruz. Bu bizim için çok değerli. Erzincan Gıda Laboratuvar Müdürlüğü'ne proje kapsamında alınması planlanan 4 laboratuvar cihazıyla bal tebliğinde yer alan bal analizlerinin tamamı yapılabilir hale gelecektir. Doğu ve Güneydoğu Anadolu illerinde bal analizlerinin tamamını yapan tek il bu projeyle Erzincan olacaktır. Erzincan ilinin kalkınması, gıda güvenliğinin sağlanması, ihracat kapasitesinin artırılması adına önemli katkılar sağlayacak bu proje kapsamında temin edilmesi düşünülen analiz cihazları, insan sağlığının korunması, tarımsal üretimin izlenebilirliğinin sağlanması ve gıda güvenliğinin teminat altına alınması bakımından çok önemli bir durumdur. Ben bu laboratuvar malzemelerinin ilimize, Tarım Müdürlüğümüze hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu arada bu projede emeği olduğu için de DAP Başkanımız Osman Bey, Profesör Doktor Osman Bey'e, her zaman ilimize katkılarda bulunan değerli belediye başkanımız Bekir Aksun Bey'e, aynı zamanda Arıcılar Birliği Başkanımız Rahmi Bey'e ve diğer başkanlarımıza, laboratuvar müdürümüze, Yusuf İzci Valimize çok teşekkür ediyorum. İlimiz için hayırlı uğurlu olsun. 21 milyon 600 bin liralık projemiz Erzincan'a hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, başkanım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Evet, bu tamam. Başka var mı? Yok. Bir tane daha. Evet, şimdi bizim veriyoruz. Başkanım alalım onu öyle. Biz de Bekir Bey'le bunu almış olalım. Bekir Bey. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Müsaadenizle efendim.
Allah mahcup etmesin.